Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere gerçekten çok güzel, en çok istenilen Instagram'da bu ara bir model anlatacağım. Hemen modelimi anlatmadan arkadaşlar şöyle bakın desenli bir yazmaya çalışacağım. Gerçekten desenleri çok güzel, modelimle de birebir uyumlu. Hemen modelime başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın alt kısmını bu şekilde hazırladım. Hemen buradan bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bırakıyorum. Hemen yanından bir tane daha. iki tane zürafamız olacak. Hemen ikincisinin iç kısmına bakın. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yaptıktan sonra şu ikinciden tekrardan bir düğüm attım arkadaşlar. Bu şekilde hemen şuraya iç kısmına bakın. Buradan bir ve iki. Yanından bakın başa alıyorum. İki tane pırpır yaptım. Hemen başa aldım. üçe çoğaltacağım arkadaşlar. bir, iki ve üç. Tekrardan başa alıyorum. Buradan bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. Bu şekilde ikiden başlayıp dörde kadar arttırdım. Hemen tekrar başa alıyorum. Bakın.
Başa aldım. Buradan arkadaşlar bir tane pırpır yapıyorum. Minik olacak. Çok büyük olmayacak. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Hemen yanından devam ediyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Arttırma olmadan bir, iki ve üç arkadaşlar. Tekrar başa alıyorum. Bu kısımdan bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Hemen bir ve iki. Tekrar başa alıyorum. Buradan bir tane daha pırpır yapıyorum. Hemen son bir tanemiz arkadaşlar. Bir tane daha pırpırımı yapıyorum. Öyle kenarımızda dört tane oldu. Yaprağımızı bu şekilde tamamladık. Aşağıya ipimizi kesmeden hemen şuradan kenardan ilk önce ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde ayarladım. Hemen dip kısmından bir pırpır yapıyorum. Bir. Tekrar iç kısmına düğüm attım pırpırımın. Aynı boyutta bir pırpır daha yapıyorum. Tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde pırpırımı yaptım. İpimi dip kısmına indiriyorum. Aynı yuvanın aynı yere ipimi indirdim ve buradan bir pırpır yapıyorum. Bu boyutta. Bakın pırpırımı yaptım. Buraya dip kısmına sıfır düğümle indim. Buradan arkadaşlar beş tane bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane boşluk zürafa yaptım. Altıncısının iç kısmına bir tane zürafa yaptım ve düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Buraya küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Hemen dip kısmından indiriyorum arkadaşlar. Bir sinek kanadı oluşturuyorum. Bakın. Hemen yanından da bir tane küçük bir pırpır yaptım. Geliyorum buradan. bir, iki, üç ve dört. Dördüncünün iç kısmına tekrardan sinek kanadımızı, ara yolumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayıp hemen geliyorum. Şöyle de göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın yeşil kısmını bu şekilde tamamladım. Arasını beş tane olacak şekilde ayarladım. Hemen buradan bakın şu uç kısmına arkadaşlar, buraya ayırdığım yerden sarı ipimle bir tane düğüm attım. Buradan bir, iki, üç, dört. Hemen kesmiyorum arkadaşlar. Şu kısmın dolgun olması için, biraz daha tok durması için altından sarı ipimi yürüttüm. Ve buradan da arkadaşlar bir, iki, iki düğüm olacak şekilde bakın şöyle bir tık ipimi çekeceğim. Boyutu biraz büyük oldu. Hemen ayarlıyorum. Bu şekilde beş tane pırpırımı yaptım arkadaşlar.
Şöyle dikkatlice kestim. Yeşil kısımlarının buralara sarı pırpırlarımı yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarı kısmını da tamamladım. Bakın şöyle üçüne de çalıştım. Hemen buradan arkadaşlar ilk yaptığım pırpırdan bir tane düğüm attım. Ve buraya iç kısmına bir, iki. Hemen tekrar başa alıyorum. İki tane yaptıktan sonra buradan kenardan üçe çoğaltıyorum arkadaşlar. Bir, iki ve üç. Hemen şunu fazlalığını kesmek istiyorum. Fazlalığı kestim arkadaşlar. Buradan da bakın tekrardan başa alıyorum. Hemen diğer yanından bir ve iki arkadaşlar. Yapmamız gereken iki, üç ve ikiye indirmek. Buradan bakın diğer sarı pırpırın iç kısmına bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde düğümümü attım. Hemen yanından bir ve iki. Tekrardan bakın ipimi başa aldım. Buradan çoğaltıyorum. Bu pırpırım bir tık küçük olmuş. Hemen bir, iki ve üç. Geldim. Başa aldım. Yanından devam ediyorum. bir ve iki. Çiçeklerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu şekilde beş tane tamamlayıp birleştirme kısmını göstermek istiyorum size. Çiçeğimi tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde hepsini yaptım. Hemen şuradan ipimi indiriyorum. Bakın burada indirdim. Baştaki ve sondaki iplerimi birleştiriyorum. Şuradan sarı kısımları da bir tane bu şekilde düğüm attım. Sağlam olması için bir, iki. İki tane de bu şekilde. Hemen şu iç kısmından düğümümü içeri doğru çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Hemen şuradan içinden de kestim. Şimdi çiçeğimizi şöyle elimizle düzeltelim. Bu şekilde çiçeğimiz. Hemen arkadaşlar şu ara kısmını da göstermek istiyorum. Bakın buraya geldim. Buradan bir, iki, bir tane başa düğüm attım. Ve buradan bir tane daha. iki bir şeklinde dip kısmına da minik bir tohum şeklinde çiçeğimizi yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Hemen buralara da arkadaşlar ipimi hiç kesmeden bakın buradan Bir tane düğüm atıyorum. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir hareket katması için bu şekilde minik pırpırlar yapıyorum. üç renkle çalışacağım. İsterseniz rengarenk de yapabilirsiniz. Ben her yaptığım çiçeğin sırasından aynı renkte çalışmak istedim bu sefer. Hemen şuradan bir tanesini keseyim. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, çiçeğim bu şekilde oluyor. Şöyle de göstereyim. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar şu çiçekleri de. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok severekten çalıştım. Şöyle göstereyim çiçeğimi. Çiçeğim de çok güzel oldu. Bakar mısınız? üç renk çalıştım arkadaşlar. Şöyle yazmamı tekrardan size göstermek istiyorum. Yazmamın birebir çiçeklerinden bakın. Aynı yazmamın renginden bu şekilde çalışmaya karar vermiştim. Bu yazmayı alınca şöyle arkadan da görünümü bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı oldu. Bu yazmaya devam edeceğim inşallah bu modeli. Şöyle de ekran görüntüsü almak isterseniz bak bu şekilde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere elimden geldiğince bu üç boyutlu modeli anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Fiyat kısmına gelirsek de yani aralığına göre fiyat değişir arkadaşlar. Minimum bin T L'den yapabilirsiniz. üç boyutlu modeller özellikle şu şekilde yaparsanız daha bir uğraştırıcıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir. Fiyatların fikir amaçlıdır arkadaşlar. Şöyle de son kez göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.